Biraz yaklaş.
Ne oldu?
Bakıyorum işte, biraz yaklaş. Burun buruna gel bakayım benimle. Yok onu yapma. Onu yaptığında biraz şey oluyorsun. Böyle kal. Tamam, gözlerini aç. Gözleri okuyalım bakalım. İlk kim kırpacak, tamam mı? Oyunu.
Ay gözüm acıdı.
Acıdı mı? O zaman yok bir şey.
Çıkarım.
Sen bizim kavgayı duydun mu?
Ne oldu orada ya böyle bir...
Oğlum Ben neysem bu kız da bu ya.
Bir kükremeler falan.
Uzakta bir şey olamaz ki ya.
Var.
Olamaz ki ama hani yani, anladın mı?
Bu sefer Kerem.
Vallahi bak ben neysem onu gördüm karşıda. Hani kendimi gördüm ayna olarak. Çok oldu.
Güzel bir şey ama bak.
Bayağı bağırdı ama sesi falan buraya geldi yani.
iyi bir şey.
Bağırdı.
Dudaklarının peki şey yapması.
Ben öyle bir şey olamaz dedim ona ama.
Ama vardı.
Korkarım
Dudağını yemiş herhalde. Yediğin için kuru duruyor.
Ha ben.
Sat.
Korkarım ondan.
Bir şey olmadı ya, muhabbet işte. Duydunuz zaten, anladın
Çok duyamadık. Bağırdığını anladık da seçemedik kelimeleri.
Sadece bağırma.
Ya niye konuşuyorsun, niye dans etmiyorsun diye soruyorsun diyor.
sadece
O görüntü gitmiş değil mi?
Metin falan niye sormuyor diyor mesela. Ben de dedim ki şimdi dedim.
Metin arazi deseydin.
Arazi dedim Metin. <laughs> Ben dedim ki şimdi.
Metin toz yapıyor. İyi denk geldi bana.
Bir tane doğru vardır dedim. Ben de dedim o doğruya yanlış dersem dedim şimdi insanlık nerede dedim. O da dedi bırak dedi insanlığını şeyini falan dedi.
Doğru.
Eyvallah dedim. Haklısın.
Haklı.
Ama dedim ki yani böyle oturuyor dedim. Sen mi bir şey dedin acaba yoksa Büşra mı bir şey dedi? Kavga mı ettiniz aranıza dedim. Hani niye böyle oturuyor? Sana ne dedi yani? Haklı mı haklı ama ben de konuşmak istedim abi. Hani sormak istedim. Niyetin hani ne oldu, bir şey mi oldu?
Evet.
Kim kızdı sana? Büşra mı kızdı? Ben nereden bileyim? Perinaz bir şey mi dedi?
Yani dans meselesine yapmış yani.
<laughs> Biz niye böyle salaklaşıyoruz ya?
Biz salağız bence. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Biraz salak da olabiliriz yani, anladın mı?
Aşk her şeyi.
Cemal sen büyük salak oynuyorsun kardeşim.
Evet. Sen ama mesela sevdiğinde kendini kaptıracak bir şeyin var yanın. hani böyle
Var,
var.
Kör kütük gidecek gibi bir şeyin var.
Hepimiz unutuyor. Hepimiz unutuyor.